1 numaralı Özhisar son 6 yarışında sürekli üst sıralarda yer almış. Formu iyi görünüyor. Jokey ve antrenörü ile birlikte beklenenden iyi bir performans sergilemesi muhtemel. 3 numaralı Esat son yarışlarında etkileyici sonuçlar elde etmiş. Handikap avantajı mevcut ve daha önceki koşularında dikkat çeken sonuçları var. 5 numaralı Halida son 6 yarışında farklı sonuçlar almış olsa da, arka planda güçlü bir performans sergileyebilir. Handikapı da dikkate alındığında, şansı yüksek. 4 numaralı Secret Mirror son 6 yarışında 1, 3, 8, 2, 1 dereceleri ile dikkat çekiyor. Ayrıca handikap puanı 54 ile oldukça yüksek. Bu at, formu ve son performansı ile kazanma potansiyeline sahip. 3 numaralı Millennium Zeynos son 6 yarışında 3, 5, 1, 1, 5, 3 dereceleriyle istikrarlı bir performans sergiliyor. Handikap puanı 46 olması onu ön plana çıkarıyor ve yarışta iyi bir şans veriyor. 1 numaralı Esin Güzeli son 6 yarışında 2, 3, 1, 4, 2, 2 gibi dereceler almış. Handikap puanı 45 ile rekabetçi bir pozisyonda. Bu at da kazanabilecekler arasında. 4 numaralı Pukepirri son 6 yarışta sürekli iyi dereceler elde etti. İlk 3'te yer alma potansiyeli yüksek. 6 numaralı Lady Shermin son yarışlarda gösterdiği performansla dikkat çekiyor. İyi bir jokey ile daha da ileriye gidebilir. 1 numaralı Rodekizi son dereceleri oldukça tatmin edici. Şans verilebilir bir diğer at. 5 numaralı 6. Emel son derece sürdürülebilir performans göstergeleri var. Bu yarışta sürpriz yapabilir. 3 numaralı Star Ahlas son 6 koşusunda sürekli iyi dereceler alarak dikkate değer bir performans sergileyen Star Ahlas, formunu korumakta ve bu yarışta öne çıkan atlardan biri. 1 numaralı Anadolu Express daha önceki yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çeken Anadolu Express, uygun kiloyla iyi bir performans sergileyebilir. Yüksek handikap puanına rağmen güçlü bir şansa sahip. 4 numaralı Hellboy son yarışları oldukça başarılı olan Hellboy, huşuşu ve dayanıklılığı ile bu mesafede öne çıkabilecek bir başka at. 5 numaralı Battlecat potansiyeli yüksek olan Battlecat, İstikrarlı performansı ve iyi jokeyi ile değerlendirilmesi gereken bir at. 6 numaralı Immortal Pacific son dönemdeki yarış performansı göz önüne alındığında Immortal Pacific bu yarışta sürpriz yapabilecek bir başka at.
5 numaralı Roche Cement son 6 yarış dereceleri oldukça tatminkar. Elindeki handikap puanı ile birlikte güçlü bir yarış çıkartabilir. 3 numaralı Hemşerim son 6 yarışında dikkat çekici derecelere sahip. Daha iyi bir performans sergileyebilir. 2 numaralı Güçlü Bey Rüzgarı son yarışında aldığı 9 unculukla potansiyelini gösterdi. Handikap puanı onu avantajlı duruma getirebilir. 6 numaralı Sancarlihan son yarışındaki 9 unculuk iyi bir iyileşme göstergesi. Yükselişe geçebilir. 8 numaralı Eda Yar son 6 derecesinde inişli çıkışlı bir grafik var ancak iyi bir performans sergileyebilir. 4 numaralı Snow Show son derece formda bir performans sergileyen Snow Show. Son 6 koşusunda 1, 1, 2, 4, 3, 7 gibi iyi dereceler aldı. Ayrıca, jokey Tolga Yıldız ile birlikte koşuya oldukça iyi bir hazırlık yapmış görünüyor. Bu nedenle kazanma ihtimali oldukça yüksek. 1 numaralı Miss Ecdad Buat. Son 6 koşusunda sürekli derecelerde iyi bir performans gösterdi. Özellikle son yarışında 2 olarak dikkat çekti. Antrenörü Sergen Gökçe'nin desteği ile iyi bir sonuç alabilir. 7 numaralı Sigrid son 6 koşusunda oldukça tutarlı performanslar sergileyen Sigrid, özellikle 3 ve 4 derecelerinde gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. Hakan El'in antrenörlüğündeki bu at da bugün büyük bir sürpriz yapabilir. 1 numaralı Mercan Han son 6 derecesi oldukça iyi sonuçlar içeriyor. 3, 3, 6, 3, 4, 5, özellikle 3, lük performansıyla dikkat çekiyor. Elit bir jokey ile Enes Bozdağ koşmakta ve handikap değeri de makul. Bu nedenle kazanma potansiyeli yüksek. 9 numaralı Hümaciyim son 6 derecesi 5, 3, 2, 6, 4, 8 olarak oldukça başarılı. Handikapı 33 olmasına rağmen üst düzey performans göstermiş. Bu da onu dikkat çekici bir yarışmacı yapıyor. 3 numaralı Hasbey Hakan son 6 koşusundaki sonuçları 5, 9, 2 ve 0 şeklinde. 2, Lee ile dikkat çekiyor. Handikapı 31. Bu da onu çarpıcı bir rakip yapıyor. 8 numaralı Dönüşüm son 6 derecesi 6, 8, 7, 8, 8, 0 olan bu at, kendini geliştiren bir profilde. Handikapı 10 olduğu için sıralama içinde yukarılara tırmanma potansiyeli var.
4 numaralı Aldarşah son 6 koşusunda iyi derecelere sahip olan Aldarşah, düşük handikap değeri ve 1800 metrelik kum pistteki tecrübesi ile öne çıkıyor. Rakipleri arasında en dikkate değer performer. 5 numaralı Muhlisan son koşularında toparlanma gösteren Muhlisan, uygun kilosu ve artan form grafiğiyle dikkat çekiyor. Potansiyel bir kazanıcı. 3 numaralı Ulu Fırat iyi bir jokey ile start alacak olan Ulu Fırat, son 6 koşudaki dereceleri ile ilgili umut veriyor. Rakiplerine karşı şansı yüksek. 1 numaralı Güneş Kral tecrübeli jokeyi ile birlikte son dönem performansına daha iyi bir koşu yapabilir. Ancak son dereceleri biraz zayıf. 2 numaralı İşseven son koşusunda zayıf bir performans sergilemesine rağmen genel form durumu ile sürpriz yapabilir. Dikkat edilmesi gereken bir at.